Bu arada hocam siz konuşurken ne zaman geçmiş? 1.22'de Hizbullah'ın kanalı şöyle diyor.
Hı hı.
İslami Direniş Mücahitleri, biraz önce okuduğumun aslında hani yayın organı tarafından da söylediği cümlesi şu. İslami Direniş Mücahitleri Tel Aviv şehri ve banliyölerindeki bir grup hassas askeri hedefe yüksek kaliteli insansız hava araçlarıyla hava saldırısı düzenledi ve operasyon amacına ulaşıldı. Hani bir yandan ateşkesten bahsediyoruz ama bir yandan hem İsrail'in o tarafa hem o taraftan İsrail'e, yani Hizbullah tarafından da ya da işte Lübnan tarafından da bir karşılıklı şey mi, yani dörde kadar her şey yapabiliriz ve bu mübah neticede.
Tabii, tabii. Mübah. Aynen. Hı hı.
Bunu ama
Uluslararası hukuk açısından da mübah. Çünkü ateşkes.
evet İsrail bunu şey diye yorumlar mı peki hocam?
Hı hı.
Yani hani bize böyle yapıyorlar deyip ateşkesten vazgeçtim denebilir mi günün sonunda?
Yok. Vazgeçtim bana mı soruyorsunuz Ayhan Hocam mı?
Bahane olarak size soruyorum hocam, Zeynep hocam size soruyorum.
Ha, tamam.
Hani İsrail'in bahaneye de ihtiyacı yok gerçi hocam, yani nihayetinde biliyoruz hepimiz.
Ha. Hı hı hı.
Ama bunu bir bahane olarak da sürebilirler.
Şimdi şöyle
Buyurunuz.
hanım. Ben hazır Galant ve Netanyahu hakkında Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin artık tutuklama kararını onaylanmasıyla birlikte aslında bunu başsavcı resen harekete geçebilir ama uluslararası hukukun ne yazık ki güçlülerin hukuku olduğu savı gerçek oldu bu süre içerisinde.
Hı hı.
Gerçekten bir kere daha gerçek oldu hatta. Başsavcı biliyorsunuz resen harekete geçebilir ve tutuklama kararını onaylatabilirdi. Ancak biliyorsunuz uzun bir süre neticesinde artık batılı devletler tarafından ya da Roma statüsüne üye olan devletler tarafından onay gerektirdi. Şimdi hazır Netanyahu ve Galant için bu Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından çıkarılan tutuklama kararıyla birlikte, yani tabir yerindeyse gemileri yakabilir mi?
Evet.
Yakabilir ama bu İsrail'in gerçekten sonu olur diye düşünüyorum. Ancak bu hani siz şunu sordunuz ya, 04'e kadar her şey mübah mı?
Hı hı.
Evet, her şey mübah ama savaş hukuku ekseninde her şey mübah. Yani şunu yapamıyor yine, daha doğrusu yapmaması gerekiyor her iki tarafında. Bir kere bu Uluslararası Ceza Mahkemesi statüsü olarak bilinen Roma statüsünde geçen 4 tane çekirdek core crime, yani çekirdek suç olarak tanımlanan suçlar var. Bunlar işte soykırım, saldırı suçu, insanlığa karşı suç ve savaş suçları. Bunların hepsi İsrail sahasında, daha doğrusu Filistin sahasında gerçekleştirildi. Lübnan sahasında da gerçekleştirildi. Dolayısıyla bu suçların artık herhangi birini saat 04'e kadar herhangi bir taraf devam edecek olursa bu suçların hepsinin işlenmesine, hangi taraf bu suçları işlemiş ise hani saat 04'e kadar onun hanesine bu suçlar yine de yazılacak.
Dolayısıyla 04'e kadar yine savaş hukuku ekseninde saldırıları mutlaka ama mutlaka yapacaklar. Çünkü bir ateşkes söz konusu olsa bile bu ateşkesin bir kere üstün gelerek ateşkesin sağlanması gereken bir taraf var diye bakıyor savaşan ve çatışan taraflar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu sadece İsrail ve Hizbullah'a mahsus değil. Bu bugüne kadar yaşanmış bütün silahlı çatışmalarda ateşkesin süresine kadar mutlaka ama mutlaka zaten yaşanmış bir durum. Dolayısıyla hani kendi skorunu bir adım daha öteye götürmek adına işlenen bu şeyler, davranışlar bunlar silahlı çatışma içerisinde. Dolayısıyla bunu bahane eder mi? Evet, 04'e kadar İsrail bunun karşılığını mutlaka ama mutlaka vermeye gayret edecektir.
Çünkü hocam bu işte ilk daha Lübnan'la, daha doğrusu Hizbullah'la İsrail arasındaki bu ateşkesten bahsettiğimiz günlerde bir taslak metin ortaya çıkmıştı. Oradaki ibare böyle hani tırnak içinde yazılmış ve Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail saldırı hakkını saklı tutuyor diye bir cümle vardı.
Hı hı.
Ve bunu da böyle en sona hani birazcık daha küçük puntolarla, hani reklamlarda geçer okunmaz ama çok önemlidir ya, o minvalde bir açıklamaydı.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden insan düşünüyor tabii ki, yani neden olmasın, neden vazgeçmesinler?
Şöyle saldırı hakkı aslında evet İsrail'in kurmuş olduğu, söylemiş olduğu bu böyle bir şey vardı. Ama bu sizin cümleniz değil, İsrail'in cümlesi. Dolayısıyla İsrail saldırı hakkının uluslararası hukukta bir hak olarak olmadığını en iyi bilen ülkelerden bir tanesi.
Hı hı.
Çünkü daha önce yapmış olduğumuz yayınlarda da söyledim.
Evet.
İsrail uluslararası hukuka, hukukun gelişmesine en çok katkı sunmuş hukukçuları barındıran bir ülke.
Bu arada hocam bu ortadaki Reuters'tan geçen görüntü değil mi arkadaşlar?
Dolayısıyla bunu çok iyi bilir.
Canlı. Mesela hocam bu canlı görüntü, dumanları görüyoruz hep birlikte işte.